Türkiye'de atıl durumdaki tarım arazilerinin ekonomiye kazandırılması amacıyla yeni bir uygulama başlatıldı. Geçtiğimiz yıl resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren, işlenmeyen tarım arazilerinin tarımsal amaçlı kiraya verilmesine ilişkin yönetmelik kapsamında 2 yıl üst üste ekilmeyen veya sürülmeyen tarım arazileri Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından tespit edilerek üretime açılacak. Konya Emlakçılar Odası Başkanı Sedat Altınay, uygulamanın detaylarına ilişkin TV42 mikrofonuna yaptığı açıklamada yönetmeliğin detaylarını açıkladı.
Tarım Orman ve Köy İşleri Bakanlığı'nın son yaptığı analizlere göre 2 yıl üst üste tarla vasfında olup da ekilip dikilmeyen, sürülmeyen araziler olursa bunları tespit ediyorlar. Bu tespit edilen araziler ekonomiye katkıda bulunabilmesi için kiralama yöntemiyle devlet tarafından vatandaşlara kiraya verilecek.
Altınay, tespiti yapılan ancak 3. yıl ekilen arazilerin kiralama uygulamasından muaf tutulduğunu belirtti.
Şayet tespiti yapılmış 2 yıldır ekilmeyen araziler var ise öbür yıl vatandaş ektiği zaman onları muaf tutuyorlar.
Bu arazilerin devlet tarafından kiraya verilerek üretime kazandırılacağını ifade eden Altınay şu ifadeleri kullandı.
Amaç şu: ekilip dikilmeyen, boş, hiçbir ekonomiye katkısı olmayan arazilerin değerlendirmesi söz konusu. İnşallah iyi bir uygulama olur. Ekemeyen vatandaşlarımızın da yerleri bu şekilde değerlendirilmiş olur.
Altınay, ekilmeyen arazilerin tarıma kazandırılmasıyla hem ülke ekonomisine hem de vatandaşlara maddi fayda sağlanacağını belirtti.
Bunlar atıl, boş duran araziler. Türkiye ekonomisine eğer ki iyi şekilde değerlendirilebilirse çok büyük katkılarda bulunacağı kanaatindeyiz. Çünkü ekilmediği zaman hiçbir geliri yok. Ama ekilip dikildiğinde, buradan ürün hasat elde edildiğinde oldukça bir avantaj olacak. Hem milli ekonomimize hem de vatandaşlarımızın boş duran arazilerinin değerlenmesi sağlanmış olacak.
Altınay, emlakçıların bu süreçte doğrudan bir rolü olmadığını ancak ekilmeyen arazilerin kiralama yoluyla değerlendirilip üretime açılabileceğini belirtti.
Biz emlakçılar olarak bu ekilip dikilmeyen arazilere bir şey yapma şansımız yok. Ekip dikmeyen vatandaşlarımız kiralama yöntemiyle kiralama yaptırabiliyorlardı. Eğer ki 2 yıldır veya daha uzun süreli ekilip dikilmeyen araziler varsa Tarım Orman Köy İşleri Bakanlığı üzerine bunların tespit edecek. Tespitten sonra yeni kişilere kiralayaraktan milli ekonomiye katkıda bulunması için bu arazileri değerlendirecek.
Uygulamanın Türkiye'nin tarımsal üretimini artırması ve atıl durumdaki arazilerin verimli hale getirilmesi açısından önemli bir adım olması bekleniyor.